Ben Necati Yardımcı. Akbaşa köyünden e, çiftçiyim. Ben ufakken ayağımda bir sıkıntı vardı. beş altı yaşındaydım. O doktora git, bu doktora git, o kırıkçıya, bu kırıkçıya, kimse bir şey anlamadı. İyi bir doktora denk geldim. Burak Hoca. Beni ameliyat edip beş altı aydır maşallah iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok. Ondan sonra babam kalçadan ayağı kırıldı. Onu da Burak Hocam ameliyat etti. Başarılı bir ameliyattı. Ondan sonra yengem bu şu anda yatıyor. Bugün ameliyat oldu. Başarılı bir ameliyat geçirdi. Hocama teşekkür ederim.
Tabii yardımcı ailesiyle dostluğumuz e, Necati Yardımcı ile başladı. Total kalça protezi vardı. E, gevşeme mevcuttu. Revizyon total kalça protezi yaptım. beş ay oldu. Takiben tabii talihsizlik babası kalçasını kırdı. Amcaya da e, yine başarılı bir ameliyat gerçekleştirdik. Şimdi sırada yengede yenge vardı. Yengeyi de e, femur kırığından opere olmuştu. Revize ettim onu da. O da güzel geçti. Böyle güzel dostlar, güzel e, arkadaşlıklar edinmiş olduk. Bu da mesleğimizin güzel tarafları. Hastanemiz Urfa'nın dinamo hastanelerinden bir tanesi. Hatta baş e, başı çeken bir hastane olduğunu söyleyebilirim. Ortopedi ekibi olarak da biz elimizden geleni yapıyoruz. İl dışı sevk oranını oldukça azalttık. E, gerek kalça cerrahisinde gerek diğer pelvis cerrahilerinde başarılı ameliyatlar gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz.